Değerli kardeşlerim, bugün 10 Ocak Gazeteciler Günü olarak dünyada kutlanan bu günü ben de istedim ki Sinop'ta bu işin yükünü çeken, gece gündüz demeden, yaz kış demeden Sinopluları bilgilendiren, bize de zaman zaman rehberlik eden, eksiklerimizi veya bizim göremediklerimizi ifade eden siz değerli basın mensuplarına ben bir kere önce teşekkür ediyorum. Daha sonra da Dünya Gazeteciler Gününüzü hep birlikte kutlamak için şöyle işte çok mütevazi bir şekilde bir öğlen yemeği yemek istedik. 1960'lı yıllardan beri Cengiz Bey'e söyledim, aşağı yukarı demek ki yani 50-55 senelik bir kutlama bu. Dünyada belki daha uzun. Hatırlanmak güzel bir şey. Ben de sizin gününüzü bir kere daha kutluyorum. Şimdi bu çerçevede tabii şunları söylemeden kendimi de alıkoyamıyorum. Gazeteci düşündüğünü işte gazetesine yazan, televizyonda ifade eden, kitaplara yazan bir düşünce grubu, topluma yön gösteren, toplumu eleştiren bir insanlarımızın bir arada olduğu bir topluluk. Ama maalesef günümüzde tabii düşüncelerinden dolayı cezaevlerinde yatan bir sürü gazetecilerimiz, düşünürlerimiz, yazarlarımız var. Bunları tasvip etmem mümkün değil. Tabii sadece benim değil, hiçbirimizin tasvip etmesi mümkün değil. Çünkü düşünce, herkesin bir düşüncesi farklıdır. Burada şimdi işte 20 kişi varız. 20 kişi birbirinden farklı düşünebilir. Zaten de böyle olması gerekir. Herkes aynı düşünceye sahip olsaydı basma kalıp insanlar olurdu. Önemli olan düşünceleri bir başka kişiye zarar verecek noktaya getirmemek. Yani ama düşünce, sen benim gibi düşünmüyorsun, işte ben senin gibi düşünmüyorum şeklinde insanları baskı altına almak, ne bileyim yani insanları işte mahkemelerde, cezaevlerinde bulundurmak çok doğru bir şey değil diye düşünüyorum. Herkes düşüncesini özgür olarak söyleyebilmeli. Düşünce eyleme geçmediği müddetçe, düşünce bazında kaldığında bunun suç olmaktan çıkartılması gerekir diye düşünüyorum. Ve ülkemdeki bu durumda beni son derece rahatsız ediyor, üzülüyorum. İnşallah bundan sonra da bu işler en kısa zamanda modern ülkelerde olduğu gibi olur ve İnsanlarımız düşüncelerini özgürce ifade ederler. Geçen gün gazetede yazıyor. Hanımefendinin bir tanesi tutmuş işte bir tane kutu sallıyor. Vay efendim sen bunu nasıl sallarsın işte doğru içeri polisler vesaire falan. Ya bunlar çok doğru şeyler değil ya. İnsanlar tepkilerini göstermeleri lazım. Eğer bu tepkilerini göstermezlerse, insanları böyle bu düşünceleri hapsedersek hep birlikte daha sonra bunlar bir patlama noktasına gelirse daha kötü neticeleri olur diye düşünüyorum. İnşallah umudumuz ve beklentimiz, benim de beklentim şudur ki bundan sonra düşüncelerini herkes çok rahatlıkla söyleyebilsinler, yazabilsinler, çizebilsinler ve bunlar belli bir hoşgörü içerisinde kabul edilsin. Ancak tabii burada da yazar çizerlere şöyle bir görev düşüyor. Yani ben sizlerle zaman zaman sohbetlerimde hep bundan bahsetmişimdir. Doğru bildiğine inandığınız, öyle diyorlar değil, doğru bildiğine inandığınız şeyleri sonuna kadar yazabilirsiniz. Hiç bunda en ufak bir yanlış yok. Ama yani öyle diyorlar deyip de böyle yalan yanlış bilgilerle bir takım kişileri, kurumları eleştirip onları gündeme getirmenin de çok doğru olmadığı kanaatindeyim. Dolayısıyla haber yaparken önce bunu muhakkak siz büyük bir çoğunluğunuz bunu yapıyorsunuzdur. Bunu kaynağınızdan öğrenin, doğruları yapın. Bir de şöyle bir şey daha söylemek istiyorum bir abi olarak. Tabii yaşadığımız çağda para önemli bir unsur. Bunu hiç kimse yadsıyamaz. Ama hayat da her zaman para değil. Şimdi gene okuduğumuz işte gazete, televizyonlarda falan görüyoruz ki işte bazı yazarlar, çizerler işte parayla fazla haşır neşir olunca doğruları yazmaktan vazgeçiyorlar veyahut da yazamıyorlar, yazdırılmıyorlar. Bunlardan da olmayın. İçinizde böyle kişiler vardır diye söylemiyorum. Genç arkadaşlar var. Yani para önemli ama tabii para özgürlükten çok daha önemli bir şey değil. Doğru, düzgün şeyleri yazarsanız ben bir belediye başkanı olarak kentim adına, kendim adına, hemşehrilerim adına hepinize teşekkür ederim. Benim sizlere ayıracak her zaman bir vaktim var. Hiç unutmam mesela. Bir biliyorsunuz şu öğretmen okulunda bir işte Türkiye'yi meşgul eden sevimsiz bir olay oldu. Ben de o gün Samsun'daydım. İşte akşam üzeri eve geldim. Bu sırada Osman Bey'e çok fazla teşekkür ediyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Hemen arkadaşlarımızı aldı. Nerede bu şurada? Neredeydi o bakayım?
Ayakta. Hemen akşam üzeri geldi dedi ya işte başkanım böyle böyle bir şeyler var. Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı? Dedim ya biz televizyonlara söyledik ama ya olsun dedi. Yani Sinoplu olmanın duyarlılığıyla geldi beni orada, ben de anlattım neyin nasıl olduğunu. Daha sonra diğer arkadaşlar da aradı. Onlara da anlattım. Demek ki bunlar yani yalan şey Bağdat'tan döner mi diye bir laf vardır. Diğer arkadaşlarımız da bunun yanlış olduğunu onlar da öğrendiler. Daha sonra onlar da erdemli insanlarmış. Çıktılar televizyonda. Onlara da teşekkür ediyorum. Özür dilediler. Tabii bu beni hem bir belediye başkanı olarak hem Baki ERGÜL olarak beni son derece de mutlu eden bir olay olmuştur. Neden? Yanlıştan dönülmüştür. Çünkü yanlışı sonsuza kadar getirmek mümkün değil. Bir yanlış yazarsın, bir noktaya kadar gelir, tıkanır, gidersiniz. Hepiniz genç arkadaşlarsınız. Osman Bey ve ben hariç, <coughs> bir Nevzat Bey hariç. Ama Mete onu da beyazlamış. Hocam var. Yani işte bir %30-40 yaşlı var herhalde. Genç arkadaşlar daha dikkatli olurlarsa daha güzel bir yazar çizer grubunu oluştururlar diye düşünüyorum. Hepiniz geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Gazeteciler Günü'nüzü bir kere daha kutluyorum. Yeni güne, yeni senede sağlık ve mutluluk içerisinde hepinizin ermesini diliyor. Teşekkür ediyorum.
Bizimle birlikte olmak bizim için onurdur, gururdur. Kendilerine, organize yapanlara teşekkür ediyorum. Ve ben de buruk bir sevinçle gününüzü kutluyorum. Gönül isterdi ki 60-70 tutuklumuz da düşünceden dolayı, yazdıklarından dolayı tutuklu ve hükümlü olmasınlar. Onlar da başkanımızın da ifade ettiği gibi özgürce yazıp çizebilsinler. O günlerinde uzak olmadığı inancıyla hepinize tekrar saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar, Sinop 15 Eylül Gazeteciler Cemiyeti adına hem kendi üyelerimizin hem Sinop Gazeteciler Cemiyeti üyelerinin biz de günlerini kutluyoruz. Sayın Baki ERGÜL her zaman nezaketiyle bizleri bir araya topladı. Bugünü kutlama amaçlı kendisine hem şahsım hem cemiyet arkadaşlarım yönetim adına teşekkür ediyorum. Tabii demokrasilerden olmazsa olmaz parçası denir. Ama olduğu zaman da, gerçek anlamda basın olduğu zaman da bu devlete sanki yükmüş gibi anlaşılır. Sayın Başkan 77 ama kaynağına bağlı. Devlet organlarının rakamlarına göre içeride yatan gazeteci sayısı sadece 3 ya da 5.
Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın yaptığı çalışmaya göre içeride yatan gazeteci sayısı 85. Aradaki fark neden kaynaklanıyor? Ben şimdi burada sorsam sarı basın kartlı sayısını herhalde yüzdeye vursak onda 1, onda 2'ler civarına gelir. Devlet sadece sarı basın kartı sahipliği olanları, içeride yatanları. Örneğin Tuncay Özkan'ı sadece gazeteci olarak görüyor, diğerlerini görmüyor. Peki Tuncay Özkan'ın ne suçu vardı içeride yatıyor dediğimizde de verilebilecek bir cevap yok. Böylesine bir süreçte basın bayramı kutlamak, basın günü, çalışan gazeteciler günü kutlamak gerçekten burukluk. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu tarafa yaşadığımız hadiseler sadece bu dönemin değil, Mustafa Suphiler'den Sebahattin Ali'lere, Burhan Feleklere varıncaya kadar o hücrelerden geçmemiş neredeyse Türkiye'de gazeteci yok. Gazetecilik devlete bir yük değildir. Devletin sadece karşıdaki insanını, halkını, halkın parçası olarak da doğmuş bir sektörde çalışan gazeteciyi potansiyel suçlu, potansiyel tehlike arz eden insanlar olarak görmesi sözün en yakışıklısıyla belki ayıptır. Devlet bu ayıbından bir ay evvel vazgeçmelidir. Ancak o gün bu bayram kutlanabilir. Çalışan Gazeteciler Gününüz tekrar kutlu olsun bu burukluk içerisinde arkadaşlar.
Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'dür. Gazeteciliğin önemli bir meslek olduğunu halkımız ve okurlarımız takdir etmektedirler. Bu mesleğin özellikleri ve güzellikleri yanı sıra zorlukları ve güç koşulları da vardır. Gazeteci insanları ve okurlarını bilgilendirmek, olaylardan haberdar etmek için büyük özverilere, olağanüstü koşullara katlanmaktadır. Kimi zaman hapise, hatta ölümü bile göze almaktadır. Başka ülkelerde meydana gelen olayları ve savaşları izlemek için gittiği yerlerde esir alındığı, aylarca tutsak kaldıkları olmuştur. Son birkaç yıl içinde bunun örneklerini yaşadık ve gördük. Mısır'da, Suriye'de ve başka ülkelerde tutuklanıp cezaevlerine, esir kamplarına konulan arkadaşlarımız büyük uğraşlar sonucunda kurtarılmış ve özgürlüklerine kavuşmuşlardır. Bugün kendi ülkemizde, Silivri'de ve diğer cezaevlerinde 80'e yakın gazeteci arkadaşımız tutuklu bulunmaktadır. Bu arkadaşlarımız ülkemizdeki yolsuzluk ve rüşvet olaylarını ve yanlış yapılanları yazdıkları, yönetenleri eleştirdikleri için mahkum olmuşlardır. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle tutuklu ya da hüküm giymiş bütün gazeteci arkadaşlarımızın en kısa zamanda özgürlüklerine kavuşmalarını diliyorum.
Yerel basının önemi ve gücü inkar edilemez. Yapılan yanlışları görür, olayları ve haberleri ilk onlar duyar ve kamuoyunu aydınlatırlar. Yerel yönetimler ve yöneticileri de bizim için, halkımız ve kentimiz için çok önemlidir. Yapılan güzel çalışmalarını her zaman destekliyor, gördüğümüz eksiklik ve yanlışları da eleştiriyoruz. İlimizdeki yerel yönetimin en üst düzeyindeki seçilmiş yöneticisi Sayın Belediye Başkanımız Baki Ergül'ün Sinop yerel basınına ve onun temsilcilerine gösterdiği anlayış ve işbirliği için, ayrıca 10 Ocak Gazeteciler Günü'nde bizleri onurlandırdığı için sizler adına en yaşlı bir abiniz olarak başkanımıza teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Yerel yönetim ve yerel basın ilişkilerinin hep böyle devam etmesini diliyorum. Gününüz kutlu, gelecek günlerimiz hepimiz için aydınlık olsun.